Belediye Başkanım, kamu ve kurum amirlerim, siyasi parti ilçe başkan ve yöneticileri, STK başkan ve yöneticileri, muhtarlarımız, kıymetli basınımız, hanımefendiler, beyefendiler, ekmeğini alın teriyle denizden kazanan balıkçılarımızın 2022 balık av sezonu açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimiz için Şile Belediyesi Gençlik Orkestrası ve Şef Nazlıcan Bektaş eşliğinde bir dakikalık yapmak üzere Şile Su Ürünleri Kooperatif Başkan Yardımcımız, Gırgır Reisimiz Sayın Bahattin Gümrah'ı alkışlarla kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, Garnizon Komutanım, Emniyet Müdürüm, Liman Başkanım, Sahil Güvenlik Komutanım ve cefakar meslektaşlarım. 2022-2023 yılı balıkçılık sezonu açılışına hoş geldiniz. Bugün burada etkinliği bizlere sağlayan Şile Belediye Başkanı Sayın İlhan Ocaklı ve ekibine ve katılımlarından dolayı da tüm misafirlerimize teşekkür ediyorum. Denizciliği Türk'ün büyük ulusal ülküsü olarak düşünmeli ve onu az zamanda başarmalıyız diye sözleriyle denizciliğin ne denli büyük öneme sahip olduğunu bizlere anlatan Ulu Önder Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk'ü özlem ve minnetle burada anıyorum. 2022-2023 yılı balıkçılık sezonu ekonomik ve kültürel anlamda ilçemize hayırlı olmasını, tüm balıkçı camiasına bereket getirmesini ve kazasız bir sezon geçirmesini temenni ederim. Saygılar.
Denizcilerimizi 7,5 aylık balık sezonu için denize uğurlayacağımız belediye başkanlığımızın öncülüğünde yapılan bu güzel organizasyona hepiniz hoş geldiniz. Bu gece itibariyle ekmeğini denizden çıkaran Şileli balıkçılarımız 7,5 aylık bir balık sezonu için mola bismillah diyecekler. İnşallah umduklarının çok daha ötesinde bol, bereketli bir sezon geçirirler. Kazasız, belasız balıkçı sezonunun bitişi olan Nisan ayına hep beraber ulaşırız. İcra ettikleri meslek gerçekten çok zor ve de özveri gerektiren bir meslek. Hayatının bir bölümünü ticari bahriyede geçirmiş biri olarak denizin zorluklarını en iyi bilenlerden birisiyim. Liman başkanı olarak yaptığımız denetimlerde, onları denize hazırlarken, belgelendirirken de onların çabalarının, özverilerinin en yakın takipçisi, şahidi liman başkanlığı olarak biziz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Üreten kesime değer atfetmek adına diyor ki, çiftçi milletin efendisidir. Her ne kadar üretim süreçlerinde çiftçiler kadar rol oynamasalar da balıkçılar da binbir emekle denizden bizlere balığı fırtınada, dalgalarda getirdiklerinden ötürü bizim gözümüzde Şile'nin onlar efendileri. 4 yıldır burada görev yapıyorum. Mevzuat gereği Türkiye'nin birçok bölgesinden balıkçılara hizmet veriyoruz. Gerçekten Şileli balıkçılar efendilikleriyle her zaman bizim gözümüzde bir adım öndeler. Onlar her zaman bizim övünç kaynağımız. Belediyemiz de yaptığı hizmetlerle işletici kuruluş olarak balıkçının her zaman yanında. Ben bu efendiliklerinden ötürü Şile balıkçılarına, mevzuatın uygulanması noktasında her zaman bizim destekçimiz olan Balıkçı Kooperatifine ve limanımız işletici kuruluşu olan Şile Belediyesi'ne huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Yeni balık sezonu herkese, ülkemize, Şile'ye bolluk, bereket getirsin. Kazasız, belasız bir şekilde tamamlansın. Biz de vatandaşlar olarak balığı ucuza bir şekilde elde etmenin keyfini yaşayalım. Pruvaları net olsun, rast gelsin. Teşekkür ediyorum, arz ederim.
Değerli hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli basın mensuplarımız. İnşallah bugün vira bismillah diyeceğiz. Yeni bir sezona bismillah diyeceğiz. Ümit ediyorum inşallah rızkınız bol olur, kazancınız bol olur, bereketiniz bol olur. 72 kilometrelik sahil hattında bu kadar büyük bir coğrafyaya sahip olan Şile'de önemli geçim kaynaklarımızdan bir tanesi de balıkçılık. Yaz sezonumuz, sezonun bitmesiyle beraber balıkçılık sezonu bizim için oldukça önem arz ediyor. Balıkçılarımız bizim için farklı bir değer. Geçen senelerde ifade etmiştik. Bu sene de Allah nasip ederse inşallah kaptanlarımıza da buradan sesleniyorum. İnşallah inanıyorum ki balığımız bol olur, palamudumuz bol olur. Bu sene palamut festivali yapacağız. Hatta sözler de aldık. Efendime söyleyeyim, kıymetli kaptanlarımız, reislerimiz burada. Onlar sağ olsunlar aynı şekilde bu festivale destek anlamında da yanımızdalar. Bu sene de palamutla ilgili bir festival gerçekleştirmek istiyoruz. Bundan önceki bir iki sene içerisinde de niyet etmiştik. Ama festivaller senesi oldu artık yani. Efendime söyleyeyim, Şakayık'la ilgili yapılıyor. Kumzamba ile ilgili yaptık. Şile bezi ile ilgili zaten yapıyoruz. Aynı zamanda Allah nasip ederse Şile Palamudu ile ilgili oldukça niyet ettiğimiz bir festivaldi. Ancak 2 sene Palamut'u yani ciddi anlamda sıkıntı yaşadık ama hani bu sene Palamut'la ilgili verilerin oldukça iyi olduğunu söylüyorlar. Torik oynaklarından, palamut oynaklarından bahsediyorlar. Gerçi Soner bugün gelirken biraz önce dedik ki açıktaydı balık dedi ama herhalde o açıdan bu tarafa doğru gelecek sizin işinize değil mi? Onları inşallah bulup yakalayacağız. Bu sene bu festivali yapacağız. Ona göre Allah'ın izniyle. İnşallah ümit ediyoruz ki bereketli olur, güzel olur. Biraz sonra burada aynı zamanda kooperatifimize de bir protokol imzalayacağız. Bu balıkçılarımızla ilgili malzemelerin koyulması için odalarında teslimini yapacağız. Bu alanı hep beraber birlikte koruyacağız. Burası hem turizm ilçesi, hem balıkçılık ilçesi, hem tarım ilçesi. Dolayısıyla bütün bu değerlere sahip çıkacak doğasıyla, yeşiliyle, ormanıyla, çiçeğiyle, böceğiyle, efendime söyleyeyim sahilleriyle bunu hep beraber birlikte koruyacağız. Dün hep söylediğimiz bir şey var, birlikte yöneteceğiz dedik. Aynı hassasiyetle burada bunun derdindeyiz, bunun gayretindeyiz. Buraları da düzenleyeceğiz. Buralarda insanlar geldiğinde görsel anlamda efendime söyleyeyim keyfiyet sağlayacakları mekanlar haline getirmek istiyoruz. Ama önceliğimiz elbette ki balıkçımız. Balıkçımız Eylül'den itibaren balığını çıkartabilmek, ekmeğini kazanabilmek ve bunun niyeti içerisinde olabilmek adına biz de her zaman yanlarındayız. Kolay değil. Daha önceki zamanlarda ve senelerde de ifade ettim. Ben birkaç sefer balıkçılarımızla beraber tekneyle açıldım ki hava da böyle soğuk değildi. Efendime söyleyeyim, inanılmaz zorluklar içerisinde, inanılmaz o hava muhalefeti içerisinde biz evimizden dışarıya çıkamazken, sıcak kaloriferlerin başından ayrılamazken, kafayı camdan dışarıya çıkartamazken bu insanlarımız, bu değerlerimiz, bu reislerimiz, bu çalışanlarımız o denizde o balığı tutup sizlere mutfağınıza ulaştırabilmek için, sağlıklı bir yaşam sürebilmek için, ekonomilerini ziyadeleştirebilmek için bir gayret sarf ediyor, mücadele ediyor. Onlara şuradan kuvvetli bir alkış alabilir miyiz lütfen? Yani gerçekten kolay değil, inanılmaz bir mücadele ve bir tutku. Öyle değil mi? Yani balıkçılık elbette ekonomik anlamda, iktisadi anlamda da önemli bir geçim kaynağı. Ama bir de tutku, yani bir sürü balıkçı reisimizle görüşüyoruz. İnanılmaz paralar harcıyorlar. Bu tekneleri hazırlamak, bu ağları hazırlamak. Yani el emeği göz nuru diyoruz hani Şile beziyle ilgili işlerken. Ama bu ağları da aynı el emeği ve göz nuruyla işliyorlar. Gerçekten takdire şayan bir işin altına imza atıyorlar. O balık bizim önümüze geldiğinde o kadar kolay gelmiyor. Ciddi bir meşakkatli yolculuktan sonra önümüze geliyor. İnanıyorum ki onların da tabii balık bol olursa efendime söyleyeyim fiyatları ve maliyetleri ona göre düşüyor. Dolayısıyla tezgaha da aynı şekilde yansıyor. İnşallah bu sene balık bol olur. Herkes balıktan istifade eder. Nasibini alır. Efendime söyleyeyim Gemilerimiz, kaptanlarımız, reislerimiz, bütün herkes de bundan hak ettiği değeri alır. Bu bölgeyi ziyadeleştirmeye, güzelleştirmeye çalışıyoruz. Efendime söyleyeyim, şurada görmüş olduğunuz artık burayı etkinlik alanı olarak ifade ediyoruz. Buradaki kötü görsel görüntüleri ortadan kaldırıp yeniden düzenlemek istiyoruz. Buradaki bu gemilerin gelişini, gidişini daha düzgün hale getirebilmek için biz de adım attık. Bundan sonra onu da birlikte istişare ederek balıkçılarımızla daha da ziyadeleştireceğiz. Limanın ağzı tıkanmıştı. Ağva'da da aynı benzer sorunlar vardı. Efendime söyleyeyim, reislerimiz bizden bunları istediklerini şu an temizliği yapılıyor. Buradan çıktıktan sonra Ağva'ya geçecekler. Ağva'nın temizliğini yapacaklar. Ama bir şey söyleyeyim. Aslında şuranın içini bir görseniz var ya. Geçen sene ilk geldiğimde yapmıştık temizliğiyle ilgili Nabi abi. Televizyon çıktı. Klozet çıktı. Bisiklet çıktı. İnanılmaz. Ya aklınıza hayalinize gelecek ne varsa nereden çıkıyor dersiniz çıkıyor işte, yani buradan çıkıyor. Şimdi önümüzdeki günlerde de bir tarama yaptırarak burayı komple bir temizlettirmek istiyoruz. Bize yakışanı yapmak istiyoruz. Sahillerimize, denizimize, ormanımıza, çiçeğimize, böceğimize sahip çıkacağız. Değerli hale getireceğiz. Ama yine söylüyorum, bunu hep beraber birlikte yapacağız. Bugün inşallah vira bismillah diyeceğiz. Açılacağız ve startı vereceğiz. Yarından itibaren de av sezonumuz bu vesileyle başlamış olacak. Tekrar tekrar kazancınız bol olsun, bereketli olsun. Sonuna kadar yanınızdayız. Sizinle beraberiz. Bir adım daha attık. Şile bezi bizim için önemli bir marka. Bunun coğrafi işareti İstanbul'da tek coğrafi işaretli ürünümüz. İkincisi bal üzerine. Burada Balcılar Derneğimiz de burada. Arıcılar Derneğimiz de burada. Şile kestane balını da tescilli hale getirdik. Ona da bir coğrafi işaret alındı. Dernekle beraber birlikte yaptık. Kooperatifle birlikte yaptık. Şimdi üçüncüsü de Allah nasip ederse inşallah Şile palamudu için coğrafi işaret için adım attık. Onu da alırsak Şile'nin bu değerlerini de bütünleştirmiş olacağız. Bunları da etkinliklerle de taçlandırmış olacağız. Sizlerle de ziyadeleştirmiş olacağız. Şimdiden hayırlı olsun, sezonumuz bereketli olsun. Kalın sağlıcakla.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım, sizleri bırakmıyoruz. Evet, şimdi Şile Belediyesi ve Su Ürünleri Kooperatifi adı beraber bir protokol imzalama törenimiz olacak. Evet, birazdan da zaten barınaklarımızı hem anahtar teslimini yapacağız hem de bununla ilgili protokol imzalanıyor. Tekrar balıkçılarımıza hayırlı uğurlu olsun efendim.
Evet, hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Daha ne olacak?
Teşekkür ediyoruz. Cami İmamımız Sayın Muharrem Tan hocamızı davet ediyorum. Buyurun hocam.
Timur abi sen. Timur abi. Timur abi sen ters kurşuna geç abi.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. İlahi ya Rabbi. Elhamdülillahi Rabbil alemin fermanındaki ezelden ebede kadar bütün olmuş ve olacak hamdü senalarla sana hamd ediyoruz. Sana şükrediyoruz. Hamdimizi ve şükrümüzü lütfen kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, şu anda yeni bir balık bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil
Uğurlu bereketli olsun inşallah diyoruz. Ve şu anda değerli protokolle ağları denize alıyorlar. Birazdan tekneye, buradan tekneden alıp denizin içine bırakacaklar. Ve bu gece inşallah o ağlar attıktan sonra bol bol palamut yemiş olacağız, balık yemiş olacağız. Değerli misafirlerimiz, hemen balık çorbası ikramından sonra hep beraber Şile liman aydınlatmasını beraber açılışını yapmış olacağız. Şile'mizi liman